Gel.
O gün aldığın kolyeyle küpeyi getirdim. Babaannem yüzünden seni zor durumda bıraktım. Kusura bakma. Hem bunları da almak zorunda değildin zaten.
Ben bunu senin için aldım. Bu sana ait artık. Yani sende kalsın. Şimdi babaannen sen de görmezse bunu sorun olur.
Peki.
Gel. Canan. Kapıyı kapat, beni dinle.
Yarın yine Orhan'ın yanına gidip Zeynep'lerin durumunun çok kötü olduğunu, onlara üzüldüğünü falan söylemeni istiyorum.
Songül Hanım, ben burada bir çalışanım sonuçta. Bunları benim söylemem pek uygun kaçmıyor sanki.
Yapamam mı diyorsun?
Ha yok yok, öyle değil de Merve'lerle konuşsa daha etkili olur.
Tamam. O zaman onu Tüle'ye, Merve'ye falan yönlendir. Orhan'ın Zeynep'lere gerçekten acımasını istiyorum.
Nasıl isterseniz. Ben o zaman gelmişken kirli çamaşırlarınızı da alayım.
Yok. Onları Tüle'ye yıkatacağım. Merve'ye de bahçede ağır bir iş verin. Ki Orhan onlara gerçekten acısın.
Tamam Songül Hanım.
Çıkabilirsin. Orhan gibi güçlü bir adam onları böyle acınası bir durumda bırakmaz. Elimi kana bulamadan Aslan ailesinden kurtulacağım. Aynı Halil'i Zeynep'ten kurtaracağım gibi.
Orhan, ne yapıyorsun burada?
Eskiler geldi aklıma. Hatırlıyor musun bu havuz ilk yapıldığı gün seni dinlemeyip atlamıştım. Ömer amca yetişmemiş olsaydı boğuluyordum.
Evet. Allah'tan son anda yetişip yakalamıştı babam seni.
Üşüyorsun.
Yok sağ ol, gerek yok. Sen de üşüyeceksin ama. Al şunu ne olur.
Lütfen kalsın.
Hiç değişmemişsin. Hala çok inatçısın. İnadın sayesinde kafa tutabiliyorsun hayata. Seni farklı kılan da bu. Bundan aldığın güçle baş edebiliyorsun her şeyle. Ömer amcanın vefatından sonra tüm ailenin yükünü sırtlanmışsındır. Bu kadar sorumluluğu tek başına almak seni bile yormuyor mu?
Bazen evet. Özellikle son zamanlarda çok zor günler geçirdim burada. Babaannemin hastalığı çok üzüyor, çok yoruyor beni. Bir gün bir bakıyorsun üç yaşında bir çocuk. Bir gün bakıyorsun çok mantıklı şeyler söylüyor. O yüzden gidemiyoruz buradan. Alıştığı bildiği yerden de ayrı kalmasın diye.
İyi yapmışsınız.
Ne iyi ettin gelmekle. Böyle eski bir dostla konuşmayalı epey olmuştu. Anlaşma konusunda ne düşünüyorsun bilmiyorum ama Halil Bey'le anlaşıp işi devam ettirirsen biz de ara ara görmüş oluruz seni.
İnşallah. Bu anlaşmayı yapmam lazım. Senin yanında olmak için.
Özellikle son zamanlarda çok zor günler geçirdim burada.
Demek beni şikayet ediyorsun ha? Hem de o adama.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.